Yakın tut biraz.
Dön. Abi biraz bu tarafa dön.
Sen şu tarafa geç.
Güneş şey yapıyor.
Hmm.
Ha, ha sen.
Şöyle geçeceğim de abi o tarafa dönüyor. Bana dönmesi gerek.
Ha, ha öyle.
Ne diyor? Bir şey var mı? Aklıma gelmiyor şimdi. Neyse.
İyi bir türkü söyle adam.
Türkü mü söyleyecek?
He, bir türkü söyle de dinleyek he ya.
Kalbimin yüzde birinde iyilik kokusu alıyorum. Ama doksan dokuzunda sınıfta kalıyorum. Günahım olsa da doksan dokuz, Rabbim büyüksün sen de sonsuz. Ben şirkten inkardan korkuyorum. N'olur beni bırakma yalnız. Sana yapamadım kulluk, affeyle Allah'ım beni. Bu yüzden boynum bükük, affeyle Allah'ım beni. Hem Rahmansın hem Rahim, sensin benim tek sahibim. Biliyorum günahkarım, affeyle Allah'ım beni. Gülmek sahte, tebessüm sahte, vefa gösteremedim ahde. Kabahatın tümü bende, affeyle Allah'ım beni. Gidilecek başka bulamadım yer, kapına geldi kulun Enver. Dediler ki Allah büyük affeder, affeyle Allah'ım beni. Daha çok da
Enver abime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ağzına sağlık abi.
bir şey değil.
Hadi. Şey var ya, sitesi var ya. Ondan çekim yapıyor köyde.
Evet arkadaşlar, şu anda sponsorumuz Cengiz Cavlan evindeyiz. Kendisi vesile olmuş, şu anda evinin çekimini yapıyoruz.
İzleyicilerimiz şu anda Davut Koç'un evinin önündeyik. Şu anda çekim yapıyoruz. Raşid abi senin evin oradayık. Evi de çek. O yüzden inşaat daha devam ediyor. Abi görüşürüz. İnşaat da güzel oluyor. İçi de çok güzel oldu abi. Oldu. Görüşürüz abiciğim.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Çayıralan Külekçi Köyü'ndeyiz. Bugün Külekçi Köyü'nü ekranlarınıza getireceğiz.
Emanet ol oğlum de. Selam söyle.
Ahmet gözlerinden öperim. Allah'a emanet ol. Çocuklarını da gözlerinden öperim. Geline de çokça selam söylerim. Az başka ne söyleyeceğim? İşte bu kadar.
Nereye gitti amca, nereye gitti?
Onlar ormandalar.
Ormandalar mı?
He.
Ormana gidince bulur muyuz orada?
Bulursan geç, geçen gitmediniz mi?
He gittik.
Aynı yerdeler onlar.
İyi tamam.
Motor akisine kırmış da akisine motor yaptırdılar.
Anladım. Tamam biz buluruz o zaman.
O zaten bulun. Tarafından çeksinler diyor.
Oranın girişi ayrı mı arabanın?
Girişin oradan aşağıdan gelen oraya vardınız mıydı?
Tamam.
Ön tarafı aşağı, ön tarafı.
Tamam tamam.
Benim oğlan bir daha vardı, ona da söyleseydi. Eşe selam eder, gözlerinden öperim. Akif sana da selam ederim. Şengül'e, çocuklarına da selam eder, gözlerinden öperim. Anca bu kadar söylüyorum ben.
Fransa'daki kızım, kızıma selam der, gözlerinden öperim. Torunlarımı gözlerinden öperim. Allah'a emanet olsunlar. Bütün Yozgatlıların, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Ver, benim de var akrabam orada.
Sen de konuş.
Dostlar. Ben de çocuklarıma selam eder, gözlerinden öperim. Fransa'da çocuklarım var.
Adları nedir?
İsimleri Hasan Basri, e, Sinan, Yasin.
Kardeşim var benim.
Almanya'da kızım var. Bir kızım daha var Fransa'da, Fazilet. Onların bütün gözlerinden öperim. Bütün komşularıma selam söylüyorum. Ben Türkiye'deyim, izindeyim. Allah'a şükür iyiyim. Herkese selam.
Ver, ben de kardeşimin. Fransa'daki kardeşimin gözlerinden öperim, çocuklarının gözlerinden öperim, hanımının gözlerinden öperim, bütün akrabalarımın. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Sağlık ve sıhhatlarını Allah'tan niyaz ederim.
Amin.
Gel kız Şemsi.
Gel kız.
Gel gel. Dur o da konuşsun.
Semra'ya selam yollarsan. İyi tamam hadi.
Teşekkürler.
Hadi.
Akrabalara selam ediyorum. Çocuklarıma selam ediyorum. Gel.
İsimlerini de söyle bir çocuklarının.
Çocuklarımın ismi Öcal, Halil, Cemal, İsmail, Adem. Bunların hepsine ayrı ayrı selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Başka?
Senin ismin neydi amca?
Benim ismim Bilal Kılıçaslan.
Sen bu köylüsün değil mi?
Bu köylüyüm.
Ne zamandan beri duruyorsun bu köyde?
Ben bu köyde mi? Ben yetmiş yaşındayım. Yazları buradayım, kışları İstanbul'dayım.
Anladım. Teşekkür ediyoruz amca.
Oldu.
Ne diyeyim tanıdıklarıma? Tanıdıklarıma selam olsun mu diyeyim yani? <laughs> Ha, bizim çocuklar yurt dışında hep.
Kaç tane tavuğun cücüğün var amca? Onu bir söyle bak.
Dört tane, dört, dört.
İsimleri ne? Onları söyle.
Hasan, Serdar, Oğuz, Hilal. Dört tane.
Neredeler bunlar?
Hepsi de Fransa'da, yurt dışındalar.
Fransa'dalar. Güzel, sen ne yapıyorsun?
Ha.
Ne iş yapıyorsun?
Ben emekliyim buralarda.
Yediğin içtiğin senin olsun. Gördüklerin.
Ha, bizim gördüğümüz işte burada bu dağları görüyor. İşte geliyor burada cemaati görüyor.
He, ne var? Dağlarda ne var? Odun kesiyorsunuz değil mi kışın yazın?
Yok gitmedim oduna, ihtiyacım yok elhamdülillah.
Niye?
Gidiyorum ben yazın kışın.
Sana ne diyorlar bu köyde? Lakabı ne senin?
Bana benim mi?
He.
Benim lakabım ne bileyim ne lan, lakabım var mı?
Yok mu?
Şişko.
Ha he he he. Ne diyorlar ha?
Yok.
İşine gelmeyince lakabın var mı diyorsun, kaş göz işaret yapıyor sağa sola.
Yok. Yok vallahi bilmiyorum. Yok.
Katil Ahmet'in Feridun diller.
Şimdi bilmiyorum ben şimdi.
Katil abi.
Bilmediğim için ben diyorum. Siz biliyor musunuz dedim ben.
Sen bilmiyorsun değil mi?
Ee?
Sen bilmiyorsun.
Lan benim lakabım yok lan.
Kaç tane lakap var burada söyle bakayım bu köyde.
Bizde lakap olmaz. Bizde şey olur mesela kabilelerin.
Ya kabileleri say o zaman.
Ha, mesela bize bize hoca derler.
He.
Ha, bunlara da şekirgâh derler.
He.
Şuna da Velavuz'un yavrusu derler. Bu yavru bu. Velavuz'un yavrusu ha bu.
Öyle mi? He.
Ha.
Bizi karıştırma.
<laughs> Velavuz'un yavrusu bu işte.
Karıştırma bakalım sen.
<laughs> Niye lan? E, soruyor ya vatandaş ya.
Senin sesin güzel mi?
Yok abi.
Bir tane türkü söylesin.
Anlamam bundan. Samimi diyorum. Savcı çağırsanız ne demiş madem öyleydi de ya.
He.
Aa şu misafir çağır. Çağır Kemal Çavuş şu vatandaş lan.
O biliyor mu?
Hemşerim gel, sesin iyiyse bir türkü söyle de git ya. He ya. Gel lan gel kalk gel ya. Gelsene ya. E, namaz kılmaya aykırı mı sen türkü söylemek? <laughs>
Bu ne, name söyler, name.
Şu, şu abiyi tanıyalım. Bu abi.
Bu name söyler.
He?
Name söyler bu zorlu.
He name söyle gel name name söyle.
Lan oğlum kavadan atıyor salak lan gidiyor hemşerim ya.
Ver bakalım, versen bana ver.
Al mikrofona zarar verme bak.
Sen mikrofonu sen bırak.
Lan yiyecek ya halim yani.
Belli mi olur senin şu? Baksana yediğinde belli zaten.
Allah. Karnına bak. Sen de yürü bak.
Canın sağ olsun ya. Ayıp ediyorsun yani.
Sen mikrofon ne? Bunda ne var ki sen yutan bunu.
Sen adamı da yiyin adamı. Hı.
Mikrofonu yaklaştır.
Hanımızı iyi çek bak.
Mikrofon.
Bak çekiyor çekiyor.
Viyana'da iki çocuğum var.
Yaklaştır mikrofonu yaklaştır şöyle.
Gözlerine Viyana'da iki çocuğum var.
Ha.
Ben Viyana'da kalıyorum.
Ne?
Emekliyim. İsmim Veli Lale. Kulekçiliyim.
He, selam söyler, gözlerinden öperim hepsinde. Eniştem var, biraderlerim var, hepsine selam söylerim. Bütün vatandaşların hepsine de, Avrupa'dakilerin hepsine selam söylerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ben emekliyim. Sabahta gidiyorum, yolculuğum bitti. İzin bitti.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor?
Doğru söylüyor. Yarın sabah gidiyorum.
Sabah gidiyorum.
Bugün kına gecesi yapacağım.
He. Kına gecesi yapacak.
Ha. Nerede?
E, evimizde, nerede evimiz var?
Evde.
Ha.
Var onlar çadır değil ya.
Hmm, iyi, iyi, hadi bakalım.
<laughs> Evet.
Selam söyledin mi?
Söyledim abi.
Bir tane de şarkı söyle.
He. O iş bende olmaz. Hiçbir olmaz.
Söyle söyle hadi.
Atasözü söyle.
He.
Atasözü söyle.
Lan sen ne kadar kadar okursan o kadar iyi olur.
Ya.
Hadi sen.
Söyle bir tane atasözü söyle.
Dayı, bilmem bilmem.
Üzüm üzüme baha baha mı kararır?
Sen ona dala geçmem, ben bilmem bunu.
Hı.
Biz kulekçilik, kulekin iyi yerlerini çekin bak.
Lan bak bunu canlı görmüş. Bunlar hepsi. Hikmet Ağa bak, Pekcan.
Şş. Kötü yerlerde şey verin şu devlete, devlet ilgi göstersin buraya ha.
Şahin.
İlgi göstersinler. Buralara yapsınlar böyle bir şeyler.
Ne yapsınlar?
Devletimiz ne yapsın?
Ha, Kemal Çalışıyor.
Yolumuzu yapsın,
Doğumuz burada
Niye
suyumuz var.
çalışıyor.
Kanal, hani ne var ki?
yolunda ne var? E, muhtara söyle, muhtar yaptırsın.
<laughs> Muhtar, muhtar kendini anca idare ediyor. Biz idare, devletten istiyoruz biz.
Ee,
Bu muhtar ne yapacak bize?
senin lakabına ne diyorlar senin lakabına?
Sen zorlu Davut çalan lan vallahi.
Bana Veli Havuz'un Mehmet'in oğlu Veli diller.
Böyle havuzun Mehmet'in falan.
Mehmet'in oğlu Veli. Lale. Lale bilin mi?
Lale oğlu Lale.
Ha.
Lale gül, lale gül.
Lale Gül.
Tamam.
He.
Şu amcama birkaç soru sor bayım.
Evet. Bu arkadaşım avcı.
Röportaj yapalım. Sor mikrofonu uzat. Adını alalım de, e, senin adını alalım de atsın.
Lan bu, bu, bu
İsminizi bilmiyorsun, bilir misiniz ha?
Ha, ismim, ismim Kemal Er Yılmaz.
avcısı ne anladı avcı değil.
Evet.
Külekçi köyündenim.
Ha. Memnun oldum.
Şekirkâ, Şekirkâ'nın Ömer'in oğlu
Doğma büyüme buralı.
Ha.
derler.
Ha.
Doğma büyüme buralı.
Ha, doğma hiç Avrupa Avrupa bilmem. Gitmedim.
Rolu taksi kullandı, cip sürdü.
He, otuz beş sene burada esnaflık yaptım.
Çalıştık. Çalıştık.
Arabacı, minibüs, taksi, jip. Dört çocuğum ol, ol, var.
A Sonra ağaç kestik, ağaç kestik. Daha da çok çam, çam kesti. Kaçakçılık yaptı.
Değil mi?
Bunlar ha.
Var diyorsun yani.
Ha, ama şimdicik hepsini çektik, dikmeye başladık bir seferde.
Or, orman kaçakçılığı yapardık.
He.
Kestiğimizi geri dikiyor, bahçemize dikiyor bir de.
Güzel güzel. Bir selam söylesin.
Şimdi o kadar modernleştik gayrı.
Bu genç gene nasıldı?
Ha?
Aksi miydi, öpçe miydi?
Bu mu? Yok, iyiydi, iyiydi.
Aslı hocam.
İyiydi, iyiydi. Yok yok, iyiydi. Çağırdığımız yere gelirdi hemen. O, o.
Ne be?
E çağırdığın yere mecbur gelecek, ucunda para var.
E, olsun, para,
Allah Allah.
Bunlar, bunlar var ya,
para olsun ya sen.
Para önemli mi?
He.
Bunlar.
Avrupa, bunlar Avrupa'dan kışın izine gelirken
Heh.
He.
Ta Ankara'ya gelirdi.
beni seçerlerdi. O karda, boranda her şoförün gitmesi mümkün değildi.
Git, yok, bu getirirdi bizi.
He.
Ama bunlar.
Allah razı olsun.
Anca ben gider gelirdim o fırtınada.
Allah razı olsun.
Yalnız bir Çayıralan'a ineyim yeter.
Ölümümüzü de dirimiz de bu şiddeti. Allah razı olsun.
Şimdi çocuklarım Avrupa'da.
Şimdi, şimdi la,
Dört çocuğum var. İki oğlan, iki kız.
şimdi moruklaştı, iş bitti gayrı.
Yok daha
Mikrofonu al da bir selam söyle. Çoluğa çocuğa, tavuğa cüce.
Hadi bak.
çocuklarım Ee, Hollanda'da olan oğlum, büyük oğlum Erdal'a, Belçika'da olan küçük oğlum Şahin'e, Almanya'da olan büyük kızıma Dilek'e, Fransa'da olan küçük kızım Tuğba'ya selam söyler,
Ha. Ha.
Allah vermiş, Allah vermiş hemşerim.
gözlerinden öperim.
Çalışmış.
Bütün, bütün onların tanıdıkları, komşuları, şeylerin hepsine de selamımı söylüyorum.
Sana ne diyorlar?
Ha.
Lakabına ne diyorlar sen?
Bana Şekirkâl'ın Ömer, Toklu Ömer, Toklu Ömer'in oğlu diller.
Başka. Ah.
Toklu Ömer'in.
<laughs> Toklu, toklu, toklu.
He.
Buna da torunun yavrusu diller.
Niye Toklu demişler?
Toklu Ömer'in Kemal diller.
Bu yavru yavru bu.
He.
Bir tane şarkı söyle hadi.
Büyümez, ko koç olamıyor.
Vallahi söyleyemem ya.
Dörtlük söyle.
Koç olamıyor, toklu da kalıyor.
Ee, Feridun bir oradan söyle de ben neyi söyleyeyim.
Ne?
Sen, sen şeyleri, besteleri bilin.
Sen türkü söylesin ya, söylesin.
E söyle lan bir tane işte aklına.
Ben bir aklıma gelmiyor ki.
Koyun gelir
Gelir ya, bir tane gelir
Lan
yaylaya.
ya.
söyle bir iki mısra ya.
Yo ya.
Sen eskilerdensin ya.
Vallahi ya ya bir onu
Eskilerden söyle, kaşlarının arasından dom dom kurşunu değdi.
He.
o da benim benim çaldığım silah, plaklar ana doğumundan çalardım böyle.
Bir avcı beni yedi, bin avcı beni yedi. He.
Ya yine var bir şeyler.
Garaja çıkmadan plak sokardım.
Tamam söyle o zaman, bir tane söyle.
Ama unuttum şimdi.
Ya hatırlarsın ya.
As, Masuni'den olurdu, Kule
Tamam
Sen
abi'den olurdu, Muhlis
Mahsuni'den söyle o zaman hadi.
domdom zaten solcusun sen.
Akarsu'dan olurdu.
Domdom kuşu diyor ya sana. Renginden bildi bak adam bak.
Ya.
Dörtlük söyle ya, bir dörtlük patlat.
Tercüme konuşuyor.
Hadi
Gel gel muhtarım
Bilemem, vallahi bilemem.
bakalım ya, hadi bakalım.
gel.
Çavuş hadi.
Şuradan bir şey söyle gel.
Hadi.
Yapamam ya.
Lan bir çavuşluk yaptın askerde yeğenim
Domdom kurşunu söyle gel.
Gel lan gel, röportaj yapıyorlar gel.
ya.
Gelin, gelin bağır lan gel.
Lan askerde çavuşluk
Gelin buraya.
Şu çavuşların yanına varın biraz daha.
yaptın. Hadi hadi.
E
Hayır.
Arkaya taş şurada.
çavuşluğuyla bunun alakası ne ya, değil mi?
Var var var.
Şu amcayı da sen konuştur bari hadi.
Tahsilinle olur.
Ha o da
Hadi mikrofonu.
Buyurun Sayın Mehmet Çavuş'um.
solcu ya.
He, anlat bakalım.
He buyurun.
<laughs> Ben ben Mehmet Kılıçaslan ismim. Doğma büyüme Külekçiliyim. Fra Fransa'da Fransa'dan emekliyim. Fransa'da beş tane çocuğum var, çalışıyorlar.
Mete, Mete çekiyor.
Üç kız, iki oğlan.
Yok kimse kalmadı herhalde.
Onlara selam söylüyorum. Lyon'da ülkü ocaklarına, bütün arkadaşlara selam söylüyorum. Köyümüzün durumu iyi, Avrupacı çok. Sadece birkaç sıkıntımız var, işte su gibi, buna benzer birkaç sıkıntı var. Onlar da bundan sonra geçerli değil çünkü izinciler
Onun.
Bir kere otur bir şey olmaz o.
gitti. Buradaki yerlere de suyumuz yetiyor. Hepsi bu kadar yani.